Arkadaşlar hepinize merhabalar, selamlar. Bugün yine rölyef pasta ile ilgili bir çalışmamız var. Gördüğünüz gibi kare bir sunta tarzı ahşap bir şeyin üzerine stencil desenimizi yapıştırdım öncesinde ve kalan rölyefimizi de değerlendirmek adına hem farklı teknikler göstermek istiyorum hem de Osmanlı sanatında vav ve lalenin biliyorsunuz çok özel bir yeri var. Ben de çok seviyorum. Harflerin frekanslarından da sizlere bahsetmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlemeyenler için tekrar söylemek istiyorum. Rölyef pasta, ahşap boyamada kullanılan, duvar boyamalarında kullanılan çok kaliteli bir malzeme. Birçok şeyde desen olarak kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın tercih ettiği, sevdiği desenleri satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Hatta bunu sehpaların üzerine var ise eski sandıkların üzerine de desen çizmek amacıyla kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor, çok güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemimiz önemli. Kaydırmamak adına. Daha sonra da mümkün olduğunca ince bir tabaka halinde ve pürüzsüz bir şekilde bunu sürüyor olmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ne kadar güzel bir uygulama yaparsanız sonuç olarak o kadar güzel ve net bir desen ortaya çıkacaktır. Evet, çalışmamızı biraz daha düzenledikten sonra bantı açmak istiyorum arkadaşlar. Tabii dikkatli olmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Evet. Hemen desenimizi kaldırıyoruz. Ve harika şeklimizle karşılaşıyoruz. Şöyle alalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar desenimiz burada. Şimdi farklı bir uygulama daha yapacağım arkadaşlar. Özellikle bunu görmenizi istiyorum. Diğer rölyef çalışmalarımızda olmayan bir şey. Evet, şuradaki boşluklarımıza desen atmak amacıyla bu kez de fırçamızı kullanıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Burada oluşan bu hafif kabarcıklar boyandıktan sonra çok hoş bir desen ortaya çıkarıyor.
Evet, diğer kısmımız yeni olduğu için dikkatli çalışıyorum. Eğer vav kısmını önceden çalışmış olsaydım, kurmuş olsaydım onun üstüne de bu şekilde desen atmakta hiçbir sakınca olmayacaktı. Evet, bu aşamayı da yaptıktan sonra uzun bir süre kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Tam anlamıyla kuruduktan sonra boyama işlemini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi rölyefle ilgili yapmış olduğumuz çalışma kurudu. Ben bunu bir gün öncesinden hazırladım. 5-6 saatte kuruması için yeterli olabilir ama biraz daha garanti olması açısından bekletmekte fayda var. Şimdi siyah boya ile tüm yüzeyi kapatacağım arkadaşlar. Biraz sulandırılmış bir siyah tercih ettim. Gördüğünüz gibi. Fırça izi oluşmaması açısından sünger tercih ediyorum. Fırçayla da yapılabilir ama sünger biraz daha düzgün ve pürüzsüz olmasını sağlıyor. Biliyorsunuz kenarlara desen oluşması için hafiften rölyef atmıştık fırça deseniyle. Dokulu bir çalışma olmasını istiyorum. Evet, tüm yüzeyi tam anlamıyla kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi oluşan izleri tekrar yok etmek için hafif dokunuşlar yapıyoruz. Evet, birkaç aşamadan geçiyor çalışmamız. Bakalım nasıl olacak. Yapmış olduğum rölyef çalışmalı at benim ilk deneyimimdi. Bu da ikincisi arkadaşlar. Bakalım. Gerçekten insanın yeni öğrendiği bir şeyi başarılı bir şekilde tamamlaması çok büyük bir keyif. Çalışmamızın bu bölümünde kırmızı ile hafif geçişler yapacağız. Evet. Şu an sonucu ben de en az sizler kadar merak ediyorum. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Siyahtan sonra çok fazla beklemedim arkadaşlar. Çünkü biraz geçişli bir görüntü oluşması gerekiyor. Yani sadece kırmızı üzerinde kalmaması gerekiyor. Siyahın da etkisinin olmasını istiyoruz. Ondan dolayı çok fazla kurutmadan çalışmamıza devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar dün Osmanlı'da lale ve vav motiflerinin öneminden bahsetmiştik. Onunla alakalı çok fazla rivayet de var, videolar da var. Sizler de izleyebilirsiniz. Ben şunu düşünüyorum. Muhittin Arabi'nin bir sözü var. Diyor ki yukarıdaki harfler aşağıda insan olarak tecelli eder. Gerçekten bende merak uyandıran farklı bir cümle. Ne demek istiyor acaba? Şimdi kuantum fiziğine göre insanlar bir radyo istasyonu gibi hareket eder deniliyor. Yani bizim görünen bedenimizin dışında bir de manyetik bedenimiz var, frekanslarımız var. Ve siz nasılsanız sizin gibi olan şeyleri kendinize çekersiniz. Frekanslarınız enerji yayar. Bir de şöyle bir gerçeklik var arkadaşlar. Biz neye maruz kalıyorsak frekanslarımız da o yönde hareket ediyor. Yani aslında birbirini tetikleyen bir dünya söz konusu. Ve bu anlamda ecdadımız gerçekten harflerin frekansına müthiş bir şekilde uyum sağlamışlar diye düşünüyorum. Nasıl ki aktarlar bitkilerin dilinden anlıyorsa aynı şekilde ecdadımız da adeta bitkilerle konuşulduğu gibi sanatla, harflerle konuşmuş ve bu harfleri müthiş bir şekilde kullanmış. Evet, tekrar süngerle beraber geçişlerimizi oluşturuyoruz. Ya, o kadar estetik bir görüntüsü var ki hat sanatını ben çok seviyorum zaten. Ya bakıyorsunuz diğer harflerde öyle bir sanat oluşmuyor. Ya gerçekten alfabede çok enteresan bir estetik var. Şu vav'ın duruşu, vav'ın güzelliği ve temsil ettiği şey noktasında kulluktan bahsettiği ifade edilir. Vav, kulluğu temsil eden bir harf olarak, yani secdeye gitmiş insan. Aynı zamanda biliyorsunuz anne karnındaki bebeğin duruşuna da benzetilir vav. Kulluğunu fark eden, fark etmesi gereken noktasında kullanılır, tercih edilir. Evet, yaldızla devam ediyoruz. Şimdi bazen bakarsınız aklınızdan bir düşünce geçer. Hiç görmediğiniz bir insan düşünürsünüz. Ve onunla alakalı ya kendisini görürsünüz veya bir mesaj alırsınız veya size arar. Dersiniz ki biraz önce seninle alakalı şeyler geçti aklımdan. Yani bu nedir? Bizim yaymış olduğumuz enerjiyle alakalı, frekanslarla alakalı. Bakın çok dokulu noktalar çok daha hoş bir şekilde görüntü sağlamaya başladı arkadaşlar.
Yani biz zannediyoruz ki sadece insanlara söylediğimiz kelimeler bir anlam ifade ediyor. Aslında gerçek öyle değil. Onlarla ilgili hissettiğimiz şeyler de çok şey ifade ediyor arkadaşlar. Yani çok önemli noktalar aslında. Bizim beynimizden yayılan dalgalar olduğu gibi kalbimizden yayılan dalgalar da var. Ve kalbimizden yayılanlar çok daha etkili. Bazen birini sevmezsiniz. Gerçekten onun da sizinle alakalı olarak olumsuz duygu ve düşünceleri olduğunu fark edersiniz ve nitekim de öyle olur. Ya da burada yani biraz gıybetten de söz etmek istiyorum ben. Şimdi insanlarla alakalı olarak olumsuz şeyler düşündüğümüzde ve bunu dile getirdiğimizde çok olumsuz, negatif bir enerji yayıyoruz aslında. Hatta bazen çok sevdiğimiz insanlar için de bunu yapabiliyoruz. İşte eşinizle alakalı olumsuz bir tasarımınız var zihninizde diyelim ki ve bunu dile getirdiniz. Ya benim eşim şöyle ya da benim çocuğumda şu özellikler var. Şimdi onunla alakalı o kadar olumsuz bir enerji yaymaya başlıyorsunuz ki çocuğunuz o frekansa geçiyor ve siz artık onunla olumlu düşünmeye başlasanız da sizin kurmuş olduğunuz cümlelere göre hareket ediyor. Ve diyorsunuz ki bazen yani ya işte ne oldu bu adama? Hani ne yaptım ki ben bu noktaya geldi? Aslında sizin düşünceleriniz, telaffuz ettiğiniz o kelimeleriniz, kalbinizde onlara karşı hissetmiş olduğunuz varsa eğer negatif duygular, düşünceler, onlar o insana da gidiyor. Yani zannetmeyin ki bizi duymuyor, sorun yok. Böyle bir dünya değil. Hani bir radyo düşünün. Siz şimdi hangi radyoyu dinliyorsanız, sürekli arabesk müzikler yapan bir frekanstaysanız oraya uyumlanırsınız. Sürekli o modda şeyler karşınıza çıkar. Aynı şekilde sizin frekansınız düşük ise sizin karşınıza negatif olaylar çıkar. Negatif insanlar çıkar. Arkadaşlar görüntü çok netleşmeye başladı ve benim çok da hoşuma gitmeye başladı. Şimdi biraz yeşil de kullanmak istiyorum ben yapraklarda. Şu an nasıl bir frekans yayıyoruz acaba? Yeni öğrenmiş olduğumuz bir motif var, bir desen var. Bunun üzerinde renklerle istediğiniz gibi güzel bir kompozisyon oluşturma şansına sahipsiniz. Düşünsenize hayatınızın renklerini de aslında siz oluşturuyorsunuz. Hayatınız bir resim olsaydı nasıl bir tablo çizmek isterdiniz? Hangi renkleri kullanmak isterdiniz?
Arkadaşlar, görüntümüz gerçekten çok güzel ve şık bir hal almaya başladı. Yeşille yaprakları boyadıktan sonra yine hafif yaldızla devam etmek istiyorum. Bu arada hafif taşmalar olabilir. Sıkıntı değil. Zaten geçişli olduğu için renkler. Hemen süngerle kenarlardan alabilirsiniz. Evet. Akrilik boya tercih ettik arkadaşlar. Gold yaldızımız bu tarz çalışmalara müthiş renk katıyor ve yakışıyor. Evet. Evet, yine lalelerimizde gold kullanacağız. Vav kısmında olduğu gibi tamamen gold'la da boyanabilir. Ama ben bu kısımlarda biraz daha geçişli bir şekilde, çok sarı değil de kırmızı kısımları ve yeşil kısımları da görünecek şekilde tercih ettim. Bakalım nasıl duracak. Son şekline baktıktan sonra tabii ki değişiklikler de yapabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Evet. Süngerimizle hem taşan yerleri düzeltmek için hem son görünüşünü netleştirmek için bir kez daha geçiş yapıyorum. Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ve çalışmamızın son şekli arkadaşlar. Ben gerçekten bayıldım. Harika görünüyor. Evet, insanın yetişkinlerde dahi bir şeyi başarıyla tamamlıyor olması müthiş bir frekans oluşturuyorsa, kendisine çok iyi geliyorsa bunu mutlaka çocuklarımızla da aile ortamında deneyimlememiz gerekiyor. Mutlaka denemelisiniz sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın.